Son iki gündür bana gelen mesajları gördüğümde ağlamaktan heder oldum. Dedim ki yırtıl gözyaşı pınarlarım. Bugün o gündür. Yavrum meğer ne terbiyeli bir milletmişiz de bizim haberimiz yokmuş. Beni terbiyeli olmaya davet eden edene. Son videomdan dolayı. Muhalif medya sırtımda adeta boza pişirdi. Yapmış oldukları haberi size aynen okuyorum. Hadi Özışık'ın kardeşi Süleyman Özışık'ın ağabeyi, imamın oğlu, yandaş gazeteci Mehmet Özışık önce dinle başladı, sonra küfürle videosunu kapatarak büyük bir günah işledi. E şimdi bu haberi görünce insan duygulanıp ağlamaz mı? Ya o videoda yandaş olduğumu söylemişsiniz. İyi de ben AK Parti'yi eleştirmişim. Bu nasıl bir yandaşlık? Ağzımı bozup günah işlemişim dediğiniz kesim ise bu ülkenin başı kapalı, sakallı, şalvarlı, çarşaflı insanlara yapılan hakaretleri eleştirmişim. Günaha girmişim bir de. Ben o videoda dedim ki bu ülkenin muhafazakar kesimine yönelik yapılan saldırılar ırkçılıktır. Irkçılık yapan insanların da bu ülkede yeri yoktur. Defolup gitsinler. Bugün de aynı noktadayım. Allah billah aşkına. Şimdi size bir video izleteceğim. Bu yaşlı amcanın bir günlük evladı konumuna geçin. Bu adam bugünlük sizin babanız. Hastaneye gidiyor. Kendisiyle doktor arasında yaşanan diyaloğu bu amcadan bir dinleyelim önce.
Utanmıyor musun böyle dedi, bu hallan şeye dolaşıyorsun halkın arasında, bu ne hal böyle falan bu çağda. Ben de dedim doktor bey, millet çıplak dolaşıyor, bu sizi rahatsız etmiyor da benim bu halim mi sizi rahatsız ediyor yani bu yaştaki bir insan hali. O zaman dedi git dedi İran'a, cahilsin dedi.
Ne diyor adam? Hipokrat yemini etmiş olan bir devlet memuru konumundaki doktora gittim. Kılık kıyafetime baktı. Dedi ki senin yerin burası değil. Yallah İran'a. Ben de diyorum ki bu adamcağızı kılık kıyafetinden dolayı İran'a sürmeye kalkışıyorsan bu adam ve bu adamı savunan bizler de diyoruz ki sevgili doktorcu, sen toplumun ekseriyetini bu şekilde dışlayamazsın. Yapmış olduğun şeyin adı ırkçılıktır. Bu insanları görmek istemiyorsan o zaman yanlış adrestesin. Biz devletimizden rica edelim, sana bir bilet ayarlasınlar, defol git bu memleketten. Bunu sadece müteasip insanlara yönelik yapılan eylemlerden dolayı söylemiyorum. Açık ya da kapalı olsun. Kılık kıyafeti üzerinden baskı uygulayan kim olursa olsun yeri bu ülke değil kardeşim. Bakın size bir fotoğraf göstereceğim. Bu fotoğraftakilerin birisi rahmetli babam, diğeri de benim kızım. Görüldüğü gibi babam hem sakallı hem de başında fes.
Bilmeyenler için söylüyorum, babam emekli bir imamdı. Mekanı cennet olsun, dinini dört dörtlük yaşamaya gayret eden bir şahstı. Kızımın ise başı açıktır. Gelir resimde görüldüğü gibi babama sarılırdı. Babam torunu olması hasebiyle müdahale etme hakkı olmasına rağmen müdahale etmezdi. Ben kimsenin kılık kıyafetine karışmam. Bu kul ile Allah arasında olan bir şeydir. Bu benim ne hakkımdır ne de haddimdir derdi. Hani hakkımızda yazıyorlar ya imamın oğulları. İşte biz böyle bir imamın evladıydık. Başta da söylediğim gibi yandaşlıkla suçlanan ben o gün AK Parti'den bu ve buna benzer insanlara artık müdahale edilmesi gerektiğinin altını çizmiştim. Neredeyse Cumhuriyet'in ilanından bu tarafa bu ülkede bu zihniyet her zaman hüküm sürüyor. Yaklaşık yirmi bir senedir iktidarda olan ve bizlerin oyuyla seçilen iktidara yeter artık kardeşim. Bunlara bir şekilde müdahale et. Hakikaten de yeterli gelmiyor mu artık ya? Reis diye bağıran çocuğu fırıncı benim köpeklere verecek ekmeğim yok diye kapının dışına koyuyor. Sırf başı kapalı ya da çarşaflı diye kafeteryaya gidip çay içen insanları kafeteryanın sahibi benim size verecek çayım yok diye kovuyor. Amca gider doktora, doktor kılık ve kıyafeti üzerinden adama hakaret edip muayene etmeden kapının önüne koyuyor. Bunların hiçbirisi ayıp değil. Ben bunları yapanlara demişim ki kardeşim bu kılık kıyafetlere alışsanız iyi edersiniz. Bu kılık kıyafetlerin sahipleri affedersiniz götü göbeği açıkta olan insanlara müdahale ediyor. Emin olun müdahale ederlerse en çok tepki yine biz gösteriyoruz. İstemiş olduğumuz şey birlik beraberlik içerisinde hepimiz birbirimize tahammül edip yaşamaya çalışalım. Bunlar da dönüp diyor ki sizin bu ülkede yaşama hakkınız yok. Yallah Arabistan'a, yallah İran'a. E sabır sabır da bir yere kadar da ben Hazreti Eyüp değilim ki haşa haşa. Yani Hazreti Eyüp'ün de sabrının bir sınırı varmış. O da bir noktada diyor ki ya Rabbi artık beni iyileştir. Sabrın sonuna geldik. Benim yapmış olduğum şey de bu. E artık yeter de bizim buramıza kadar getirdiniz. Ya sanatçı bozuntusu diyorum. E birader sen ağzını bozma. Alın size bir örnek. Farah Zeynep Abdullah diye bir sanatçı bozuntusu var. Çıkmış tweet atıyor. Ben Allah'la devleti aynı kelime içerisinde duymak istemiyorum. Şimdi ben çıkıp buna tepki gösterdiğim zaman ben terbiyesiz oluyorum, öyle mi? O da terbiyeli oluyor. Terbiye ve terbiyesizliği çok iyi özetleyecek mesajlar aldım. Teyzenin birisi bana bir mesaj yazmış. Teyze dememin sebebi şu, Bana demiş ki sen yetmiş beş yaşında adamsın, <laughs> utanmıyor musun? <laughs> Hiç mi Allah korkun yok? İslamiyet'te edep adap diye bir şey var. Hiç mi duymadın? Ne güzel cümleler değil mi? İnsanın utanası geliyor. Ama devamında da yazmış, demiş ki ulan dalyarak senin ananın apış arasına kadar yolun var. Siktir git sen. Beni terbiyeye davet eden bir bayanın kullanmış olduğu kelimelere bak. Aynı üslupla cevap vermeyi kendime yakıştıramadım. Çok masumane bir cevap yazdım. Dedim ki ablacığım ben kaşar siparişinde bulunmamıştım. Bir yanlışınız var. Bu cümleyi kullandım diye sabaha kadar bana destan yazmış. Ne hakaretler, ne hakaretler. Bir de diyor ki sizin bana yazmış olduğunuz cevabı kamuoyuyla paylaşıp sizi rezil edeceğim diyor ya. Çok fazla uzatmayıp kendi haline bıraktım. Buna benzer yığınla mesaj var. Tabi bazı hanımefendi ve beyefendiler de oldukça nazik mesajlarla beni uyarmışlar. O insanların da videoyu tamamen izlemediklerinden eminim. Videonun tamamını izleseler ben toplumun tamamının hakkını, hukukunu bir birey olarak savunmaya gayret ettiğimi farkına varırlar. Israrla söylüyorum. Bu ülke hepimizin ülkesi. Hepimiz bu topraklar üzerinde yaşama hakkına sahibiz. Sırf sakallı ve fesli olduğu için bu adama hakaret etmeyi kendinde hak gören o doktorun haddini bildirmesen ne olur biliyor musunuz? Bunun devamı gelir. Yapılan bu muameleler eski Türkiye'de kaldı. Başı kapalıların mağduriyet dönemi biteli çok oldu. Bir gazeteci olarak görmüş olduğum manzaralar karşısında günlerce sitem etmişliğim var. Ya şehit haberi geliyor. Annesi kalkıyor, cenazesinin törenine gidiyor. Annesini kapıdan içeri almıyorlardı. Gerekçe neydi biliyor musunuz? Başı kapalı diye. Bunun için söylenebilecek kelime var mı ya? Evladını bu devlet için feda eden bir anneye yapılabilecek muamele bu olabilir mi? E peki bunlar için ağzımızı bozmayacak mıyız? Hayırdır, biz melek falan mıyız da haberimiz mi yok? Ya bildiğiniz adamı çileden çıkarıyorlar ya. Ben gazeteciymişim, terbiyeli olmak zorundaymış. Peki sabahtan akşama kadar bana yönelik yapılan hakaretlere ne demeli? Ben daha önce bir videomda da dile getirdim. Uğramış olduğum hakaretler mahkeme tarafından kabul görülmüyor. Özelime gelen şu mesaja bakar mısınız? Bu savcılık tarafından hakaret olarak kabul edilmiyor. Ve burası bir hukuk devleti. Ve bu devletin bir adalet bakanı var ya. Tehditleri hiç saymıyorum bile. Çıkarılan kanunlar insanları korumak için çıkarılıyor değil mi? İnternet yasası çıkardılar. Yalan yanlış bilgi yayanlar için bir ceza uygulanacaktı. Günlerdir benimle ilgili yalan yanlış bilgilerle haber yapıyorlar. Bunun cezası var mı?
Hiç zannetmiyorum. Herkes istediği gibi bu ülkede at koşturmaya devam ediyor. O günkü videomda sitem ettiğim konu buydu. Bu sitemim hala devam ediyor. Toplumun geneli bundan dolayı gerçekten çok şikayetçi. Umarım yeni Adalet Bakanı gelir de bu sorunları ortadan kaldırır. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.